Değerli basın mensupları, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde Cumhurbaşkanlığı adaylığı için seçmenler tarafından aday gösterilmek isteyenlerden başvurusu kabul edilenler için yirmi iki Mart iki bin yirmi üç Çarşamba günü saat sekizde başlayan teklifte bulunma süreci bugün saat yirmi itibariyle sona ermiştir. Bu süreç içerisinde yoğun bir çalışma ortamında bulunan tüm ilçe seçim kurulu hakimlerimize ve personelimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Seçmenler tarafından teklifte bulunma süreci sonucunda adaylardan Sayın Muharrem İnce için yüz on dört bin altı yüz altmış bir, Sayın Sinan Oğan için yüz on bir bin beş yüz sekiz, Sayın Muhammed Ali Fatih Erbakan için altmış dokuz bin iki yüz elli beş, Sayın Doğu Perinçek için yirmi yedi bin altmış bir, Sayın Yakup Türkal için üç bin yüz otuz yedi, Sayın Erkan Türükten için iki bin beş yüz seksen dokuz, Sayın Tevfik Ahmet Özal için bin beş yüz kırk dört, Sayın İrfan Uzun için bin iki yüz altmış üç, Sayın Halil Murat Ünver için beş yüz otuz sekiz, Sayın Hilmi Özden için dört yüz yetmiş sekiz ve Say-, Sayın Davut Turan için yüz yirmi iki adet teklifte bulunmuş olup toplam üç yüz otuz iki bin yüz elli altı seçmenin teklifte bulunduğu görülmüştür. Bu sürecin Türk milletine ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını diliyoruz. Kurulumuz imza sürecinin sona ermesinden sonra yapmış olduğu toplantılar sonucunda on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde Cumhurbaşkanı adaylarının alfabetik sırayla Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Muharrem İnce, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Sinan Oğan olduğunun tespitine karar vermiş olup karar resmi gazetede ilan edilmek üzere gönderilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Türk milletine ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını dileriz. Tamam arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Yarından itibaren süreç resmen başlamış bulunmaktadır.